Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün Big Time Prestige portallar için yatırım rehberiyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şimdi bu videoyu aslında videonun tamamı bu olmayacak. Sadece giriş için çekiyorum, yatırımımı görün diye çekmek istedim. Şu anda gördüğünüz gibi TRC20 adresi alıyoruz. Burada diyor ki lütfen USDT yollamayın. Sonsuza kadar o USDT'leri kaybedebilirsiniz diyor ki karşınızda bir 150 dolar bu şekilde kaybeden bir arkadaşınız duruyor. Şimdi arkadaşlar ben buraya yatırımımı yapıyorum. QR kodumdan okuttum, wallet'um bu. Şimdi buradan hemen yatırımımızı yapalım. Daha sonrasında marketten neler alacağımızı ve ekstra olarak yani prestij portallar için tabii ki Hourglass'lar alacağız. Fakat Hourglass'lar haricinde de bu portallara girmek için belirli şeyler var arkadaşlar. Bu belirli şeylerin hepsini toparlayacağız. Şimdi önce bir mailimize girelim. Evet, şu anda USDC olarak arkadaşlar ben çekim talebimi gönderdim. Gördüğünüz gibi 1000 küsür dolar yolladım. Bu geldiği zaman alışverişimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi de Hourglass almaya geçtik. Çünkü oyunu oynayacağımı sizlere söylemiştim. Şuradan bir open loot açayım. Hourglass'ları ben uncommon olarak başlayacağım. Daha sonrasında rare'e yükseltirim eğer ki drop rate bu şekilde devam ederse. Hourglass'lara baktığımız zaman bu siteyi aşağı bırakacağım. Dash Loot'ta arkadaşlar bakabiliyorsunuz. Fiyat, en düşük fiyat, saatlik ne kadar harcadığı ve tamamen zamanının parasından bahsediyor burada bizlere arkadaşlar. Burada ben genelen yatırıma göre tabii ki bu değişiyor. Mesela 2000 dolu olan common'larla 2000 dolu olan uncommon'lar arasında 78 dolar gibi bir fark oluyor. Gördüğünüz gibi 2000 dolu 2000 dakika demek oluyor bu arkadaşlar. Şöyle bir hemen bakalım. 2067 dakika bölü 60 dediğimiz zaman bu saat 34 saatlik bir saat. Yani 34 saat boyunca oyunda dungeon dönebileceğim bir saat bu. Burada da her saat başına bana maliyetini yazmış. Yani burada diyor ki 3.93 dolar her saat senin bu yani takılı kalan süreçte senin maliyetin var kardeşim demiş. Şimdi çok ufak bir hesap yapacağız sizlerle. 3.8 dolar. Şimdi arkadaşlar bunun demek istediği bana 12.21 Big Time Token saatlik senin maliyetin var. Şimdi bu çok güzel ama bir saatte ne kazanabilirim? Bir saatte genelen oyunu bilen insanlarla 4 adet dungeon dönüyorsunuz. Bu 4 adet dungeon'da bonus roll olayı var. O gelirse zaten bir dungeon'da 170 token 180 token arası garanti bir alıyorsunuz. Yani 130 olsun. Hadi velev ki düşürelim 130. Bir kere de buna denk geldiğimizi varsayalım arkadaşlar. Benim saat maliyetim çıkıyor. Giriş ücretim çıkıyor. Bunların hepsi çıkıyor. Ama ve lakin güzel bir gününüzdeyseniz de yani saatte baktığımızda diyelim ki 50'şer token 3 dungeon'dan aldık 150. Bir tane de sağlam dungeon'a girdik diyelim 150 de oradan aldık 300 token. Saatlik ben bunun için 93 dolar kazanmış olacağım. 3.8 dolarını bunun harcamış olacağım. Hadi diyelim ki 3 dolar şuradan pay biçelim. 90 dolarlık bir getirisi olacak bana bu saatlerin bir saatte. Şimdi o yüzden girelim ve şöyle bir bakalım. Benim şu anda 937 dolarım var. Şöyle bir build'imi açayım sizlere. Şöyle 1, 2, 3, 4. Bu dördünü alacağım arkadaşlar. 2000 saatten fazla güzel. Benim için çok iyi. Güzel de bir getirisi olacaktır. Buraya Mekoverse yazıyorum. Apply yapıyorum. Alıyorum. Buraya Mekoverse yazıyorum. Apply yapıyorum. Alıyorum. Şuraya Mekoverse yazıyorum. Apply yapıyorum. Alıyorum. Şuraya Mekoverse yazıyorum. Apply yapıyorum ve satın alıyorum. Şu anda 4 tane saat aldım dedim ve otokodu girmem gerekiyor. Çok özür dilerim. Bunları bir hemen girelim. Bunlar istemez herhalde bunu girdikten sonra. Şöyle bir kapatayım şunları. Şöyle bir submit diyelim. Bu bir alsın, tamam, bundan sonra istemez diye düşünüyorum. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Şu an ne kaldı? 225 dolarım kaldı. 5. saatimi de almaya param var aslında. Biraz ek yapacağım. Onu da neden yapacağım birazdan açıklayacağım. Bir 5. saatime doğru gideyim şöyle. Hatta buraya bir yenileyelim. F5 atalım. 4 tanesini aldık. 5 saat takabiliyorum ben. Yuvaları açmanız gerekiyor. Bunun için ekstra harcamalar gerekiyor. Bunları konuşuruz. Ya ama siz 3 saatle oynarsanız 3 saati direkt olarak takabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir, yani çok ucuz maliyetten bahsediyorum. Direkt olarak derken de yanlış anlaşılmasın. Şurada yine bir 178 dolara var ama bunu ben almadım mı ya? Almamışım. Tamam, bir tekrar kontrol edeyim. Bir saniye. Okey, 178 dolara da bunu alıyorum arkadaşlar. Alamıyorum çünkü ben bunu aldım. Burası birazcık geç düşüyor. Hangilerini aldığımı tam bilmiyorum ama şöyle bir ileriye gidersek bence buradan 186 dolarlığı almamıştık diye düşünüyorum. Çünkü orayı full topladım ben. Şuraya hemen Mekoverse'ümü yazdım yine. Bana destek oldun. Sonra satın alımı gerçekleştirdim. 39 dolar gibi bir fiyat kaldı elimde. Bununla şu anda ne yapacağımı sizlere göstereceğim. Şimdi genel olarak arkadaşlar Prestige Dungeon'lara girerken yine rent, bu arada yine rentleyeceğiz. 3 tane rare almanız gerekiyor. Yani 3 rare'iniz olduktan sonra aynı anda takabildiğiniz bu çok rahat bir hale geliyor. O yüzden ben şuradan bir rare seçiyorum. Bir tane title seçeceğim. Title alacağım arkadaşlar. Title kafamıza taktığımız şey oluyor title. Şöyle bir love to high diyelim. Bakalım ne kadarmış title'lar. Rent'i en azından içerisinde olan. Şu bag collector'ı buradan böyle kontrol etmeniz gerekiyor. Bu mesela bunu yaptım ben, rare yaptım diye rare çıkmayabiliyor genelen arkadaşlar. Bu mesela rare ama şöyle bir göz atacağım. Burada uncommon'lar var. Bana yaramaz. Şuna bakalım hemen. Burada da common var mesela, gördünüz mü? Ben rare title arıyorum ama ve lakin rare'i işaretlediğim için başka bir rare de denk gelebiliyor size. Fakat buradan bag collector 15 dolarmış. Satın almaya gelirsek ne kadar? Bir de ona bakalım. Böyle şeyler de siz de yapın bu arada. Hani 10 dolar ona bir aylığına vereceğim ama satın da alabilirim yani. Rare bir title satın al, gördüğünüz gibi. Şimdi ben ne yapmış oluyorum bu durumda? 10 dolara rent yapacağıma abi direkt rare bir tane title almış oluyorum. Title'ları alırken de şöyle bir tax kısmına bakıyorum. Çünkü tax kısmı prestige portallara girerken siz gerekli olabiliyor. Early access olanı almaya çalışıyorum ve bunu da hatta direkt olarak arkadaşlar Mekoverse kodunu apply'layıp satın alıyorum. Hem benim olmuş oldu hem yani istediğim an satabilirim. Bu benim çok fazla işime geldi. Şimdi bir tane rare'den kurtulduk. Fakat geri kalanlar için aynı şeyler olmuyor.
Sadece benim burada bir staff'ım vardı daha önce sattığım. Acaba o staff hala duruyor mu? Fiyatı ne kadar acaba? Ben 35 dolar civarına bir şey satmıştım. Ona da şöyle bir bakabiliriz. Mage staff diyelim. Bir listelesin bakalım. Title'ı işaretlediğimiz için çıkmıyor. Evet, ben bunu 30 dolara satmıştım arkadaşlar. Daha öncesinde 16 dolarmış. Bunu da satın almayı tercih ediyorum ben. 16 dolara rare bir item istediğim zaman istediğim fiyattan zaten geri satabilirim diye düşünüyorum. Buraya da apply dedik. Bunu da balansımızda ödüyoruz. Elimizde ne kaldı? 8 dolar. Şimdi ben buraya ekstra bir yükleme yapacağım arkadaşlar. Ekstra yüklememden sonra neler aldığımı göreceksiniz. Arkadaşlar, şimdi 100 dolarımız daha yattı. Ben bir tane rare alacağım. Yani rare bir herhangi bir item almam gerekiyor. Niye rare alacağım? Üçüncü rare'imi takmak için. Ben genelen şunu kullanıyordum her zaman. Bir tane rare kafalık alacağım. Ama ondan önce yine paketlere göz atıyorum. Acaba hani var mı alabileceğim tarzında. Bunların hepsi uncommon. Bir tane 50'lik vermiş bana rare. Bunu alma. Şuna bakıyorum. Burada da rare rare yine uncommon. Bunlara çok dikkat edin arkadaşlar. Ama şu Demon Hunter Shoulder da olur mesela. Bu da rare ama ben kafalık hep şunu takıyordum daha önceden de. Bunu o yüzden rentliyorum. 10 dolara bunu alacağım. Buraya Mekoverse'ü yazdık beni desteklemek için. Ardından hemen ödedik. Bunu da almış olduk. Şimdi normalde itemleri arkadaşlar rent olarak alabilirsiniz. Misal veriyorum, benim şu an yapacağım harcamayı siz bir aylık yapmayı rent olarak alabilirsiniz. Mesela işte head'dir, şudur budur. Burada rentleri, toplu bir rent durumu var. Toplu rentte hepsini alabilirsin. Mesela şurada 10 dolara hem kafalığı alırsın, işte hem bir tane emote alırsın gibi gibi. Bunları başarabilirsiniz. Ama ben böyle yapmıyorum. Ben gideceğim, kendim bunları satın alacağım. Niye? Param var aslında baktığınız zaman. Bunun cevabı bu. Gidip çok ucuz olduğu için chestlerden şöyle bir low to high diyorum. Bir tane chest alıyorum arkadaşlar. Hatta şunlar pre-season var mı bunların içinde, ona bir bakmam lazım. Early access varmış. Buna gerek yok. Pre-season'lıları almam gerekiyor. Neden pre-season? Çünkü dungeon'larda 4 tane en az pre-season istediği durumlar oluyor arkadaşlar. Ben bir tane bundan alacağım. Üstlük alacağım. Mekoverse yazdım. Apply yaptım. Pay with balance dedim. Ardından arkadaşlar Marketplace'e geri döneceğiz. Kafalık almıyorum çünkü kafalığı biliyorsunuz ki zaten direkt olarak çıkarttık aradan. Bir tane glove alıyorum. Şöyle bir low to high diyorum yine. En ucuzunu alıyorum. Bunlara yan sekme açılsa iyi olurmuş. Mantle alacağım yine, gördüğünüz gibi. Şunlardan almak önemli arkadaşlar. Pre-season. Şuraya dikkat edin. Tag olarak pre-season lazım bize. Hemen bundan da bir tane 11 dolara satın alıyorum. Bunları rentlerseniz bunların hepsi size 10 dolara gelecek. Yani 15 dolar olsun, 10 dolar olsun. Hani bunu unutmayın. Yine Mekoverse'ümü yazdım. Apply yaptım. Marketplace'e döndüm. 50'mi aldım. Şimdi bir de donluk alacağız. Biz Knight'çılar öyle deriz. Donluk. Bir tane don alacağız arkadaşlar kendimize. Hemen şöyle girelim. Bunu daha çok seviyorum diye de ama mesela hani bunu daha çok seviyorum ama gidip bunu alırım yani. 1 dolar da fazladan vermeyeceğim. Çünkü ikisi de aynı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sadece renk farkı var. Hatta blue daha iyi, oyunda daha çok çıkıyor diyebilirim. Bunu da bu şekilde satın alıyorum. Yine Marketplace'e döndüm. Son olarak ayakkabı alacağım ve kalkan alacağım. Şu kalkanlardan arkadaşlar yine diyorum kiralayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmıştır. Ama ben şu Steel Guard değil bu arada. Bu kalkanı almayacağım ben. Benim alacağım kalkan Şurada. Bunu üretebiliyoruz. Daha demin gördünüz zaten üretim sekmesinde. Bu Dragon'ı alıyorum ben arkadaşlar. Neden? Brown var. İçerisinde Brown tag'i olduğu için bu kalkanı satın alıyorum. Bunun fiyatı genelen hiç düşmüyor. Üretim yapan arkadaşlara, yani daha üst seviyeye taşımak istemeyen arkadaşlar, üretimde eğer Dragon'ı görürseniz kesinlikle bunu almasını öneriyorum. Bütün kardeşlerimin diyorum. Şimdi son olarak da Shoulder'ımızı alacağız. Daha sonrasında elimizde belli bir miktar para kalacak. Peki bununla ne yapacağız? Ona da bakacağız. Şimdi Shoulder'a girdim. Shoulder'da da yani şunu daha çok seviyorum ama bunu alacağım ya. Bu sefer para vereceğim çünkü bunu gerçekten seviyorum arkadaşlar. Bunu alalım. Bu da white yani. Bir blue orada var. Birisi de burada olsun diyelim. Bir tane de white almış olalım. Ekstra para verelim. Şimdi şöyle hemen buradan da Mekoverse yazdık. Apply dedik. Pay with balance dedik. Şu anda oyunda 41 dolarım kaldı. Buna ne yapacağım? Emote alacağım arkadaşlar. Neden emote alacaksın? Çünkü onu da tag'i için alacağım. Şuradan hemen arkadaşlar emote'lara tıklıyorum. Şuradan Love to Hike diyelim. Love to Hike kısmına girdiğimizde bu emote'lar var. Bu emote'larda dikkat etmem gereken şey ne Meko derseniz bana. Bunlarda da early access olması. Gördüğünüz gibi. Bir tane bundan alacağım. Şöyle bir tane bundan alalım. Hatta fiyatlar çok ucuzlamış. O yüzden bir bakalım ya. Bir Uncommon'a bakalım. Uncommon rare. Rare olsun, epic olsun. Şöyle bir bakalım. Uncommon'lar ne kadar? Yani çok az bir fiyat oynuyorsa niye çıkmıyor emote'da? Uncommon olması lazım ya emote'da. Ben bir şeyden dolayı çıkmıyor. Neyden dolayı olduğunu tam anlayamadım. Ama olsundu. Şöyle bir Allah Allah. Şu an Marketplace kafayı yedi. Tekrar girelim. Çıkması lazım çünkü. Çok şey yapmayacağım. Direkt şuradan kendimiz bakalım. Zorlamayalım Open Loot'u. Şöyle biraz aşağı iniyorum. Bununla doğru. Ha tamam. O çok iyi. <laughs> Rare'lar 50 dolar. Uncommon'lar daha iyi. Uncommon da olabiliyor çünkü. Fazladan uncommon da gerekebiliyor arkadaşlar. Şimdi burada biz bir güzellik yapmıştık kendimize. Early Access'li bir item almıştık biliyorsunuz ki kafalık olarak. Ama ve lakin yine de ya 3 tane almanıza gerek yok. Bundan da 2 tane alsanız yetiyor. Ama ben bunları alacağım arkadaşlar. Kendi paramla alıyorum. Bunları da kiralayabilirsiniz. Kiralarsanız çok çok daha düşük mal edebilirsiniz bu videoda gördüğünüz her şeyi. Şunu pay with balance diyelim. Bunu da pay with balance derken yine bizden bir two factor. Two factor istiyor arkadaşlar. Hemen şunu bir giriş yapalım. Daha sonrasında istemeyecektir üçünde de. Bunu aldık. Bunu aldık. Yine şuraya Mekoverse yazmayı unutmuyoruz ve bunu aldık. Artık bomba gibi hazırız. My Collection'a giriyorum. Ne yaptık şimdi? Bu videoda arkadaşlar ne kadar harcadım? Bunu bir konuşalım. Şu anda gördüğünüz gibi 2, 4, 5 tane ortalaması 185 dolardan 2000 saatlik yani 34 saatlik 5 tane uncommon saat aldım arkadaşlar. 185 çarpı 5 925 dolar sadece bunlara gitti. Bunun haricinde de sonradan attığımız 100 dolardan 20 dolar kaldı. 80 dolar da buradan ekliyorum. 1005 dolarlık bir yatırım yaptım şu anda ben saatlerime. Aslında şöyle diyebiliriz. Sadece saat diye bakmayalım. Prestij portallara giriş yapabileceğim itemler için bunları yap. Bunun haricinde bu kalan 20 dolarla da saçma sapan itemler kiralayabilirim. Saçma sapan itemler nedir? Rarity'si çok yüksek değil. Örnek veriyorum. Ama ve lakin o benim oyun içerisinde girişimi sağlayacak. Nasıl girişimi sağlayacak? Diyelim ki işte red istiyor.
Elime veya bir dungeon var. Red çok fazla istiyor diyelim ki. Bunları satın alırım. Daha sonrasında bunları konuşuruz. Discord'umuza gelirseniz de size de yardımcı olurum. Bunların hepsini oyunun içerisine taşıyorum. In-game item kısmım artık dolu. Hatta oyuna girdiğimizde de arkadaşlar şöyle bir göstereyim. Frankfurt Lima'ya giriş yapıyoruz. Şimdi şöyle bir hemen C'ye basayım. Gördüğünüz gibi burada 33, 34, 36 saat bazında 5 tane saatim var. Bunlar uncommon'lar. Bunun haricinde geldik buradan. Title'ım niye düşmemiş ya? Title'ım herhalde düşmemiş. Onu tekrar almam gerekecek. Ama şöyle bir giyinelim arkadaşlar. Hemen legimizi taktık. Şuradan kalkanımızı taktık efendim. Şuradan da hemen elimize silahımızı taktık. Artı olarak Allah şunları boşuna taktık bir saniye. Ya burada var title'ım. Heh, title gelmiş bu arada. Sıkıntı yok. Title'ımı taktım. Şuradan da girdim. Emote'larımı taktım. Artık arkadaşlar ben 5 tane takarsam da ekstra big time bonus drop'un varmış. Onu da söyleyeyim. Artık ben birçok dungeon'a girebilecek, birçok prestige portala girebilecek halde bir yatırım yaptım. 1000 dolar totalde yatırdım. Yani iki yatırım içinde konuşursak ama arkadaşlar iki yatırımım yani hem leaderboard oynamak için olan hem de bu prestige portallara oynamak için yatırdığım para miktarı 1100 dolar arkadaşlar. Mesela burada Epic isteyenler var. Fire Pit istiyor. Genelen biz bunları zaten kullanmıyoruz. Fire Pit isteyen, cartçut böyle yani değişik değişik itemler isteyenleri kullanmıyoruz. Dungeon'a girerken parti bulmanız gerekiyor. Bunu Mekoverse Discord'undan Türkleri bulabilirsiniz veya direkt olarak şehir merkezinden sizler de insanlar bulup onların partilerinde dungeon'lara girebilirsiniz. O partilere girdiğinizde zaten size söylüyorlar işte 3 tane rare olmadan seni almayız partiye veya işte 4 tane uncommon olmadan seni almayız partiye tarzında şeyler oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da epic istiyor. Sürekli işte buradan lobiye dönüp yeni dungeonlar arayıp kendimize uygun dungeonlara girerek oyunu oynayacağız. Şu 426 rakamına iyi bakın. 426 Big Time token'ım var bugün benim. Canlı yayınlardan takip edebilirsiniz. 8 saatlik 10 saatlik yayınlar yapacağız. Başlangıç ve son olarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Güzel karlar elde edebileceğimizi düşünüyorum. Son olarak videoyu bitirmeden önce şöyle söyleyeyim. Oyuna girmek isteyenler için invite linklerimiz sürekli ve sürekli Discord'da aktif. Her gün en az 10 tane 20 tane kod atıyorum. Gerekli olduğu takdirde de ekstra kodlar atarım. Discord'umuz üzerine girdiğiniz zaman Mekoverse Türkiye kanalına arkadaşlar şöyle yukarıya doğru çıkayım. Burada bizim kod paylaşım odamız var. Bu kod paylaşım odasında ben her gün gördüğünüz gibi arkadaşlar invite kodlarımızı dağıtıyorum. Bunun haricinde bana destek olmak istiyorsanız şuraya Mekoverse yazıp arkadaşlar şöyle Mekoverse yazarak apply yaparak bana da destek olabilirsiniz. Bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi riski kendi kararıdır diyorum. Görüşmek üzere.